Sizin deminki sorunuzu da irdelemek gerekirse uy- uykuyla ilgili bir muhasebeyi bunun dışında tutmak lazım. Yani e, yattığınız zaman her şeyi düşünebilirsiniz, iyi kötü, ama uyumayı düşündüğünüz zaman işte orada problem başlıyor.
Hmm.
Çünkü e, psikofizyolojik dediğimiz uykusuzluk, yani uyumaya çalışmak, uyumak için önlemler almak, uyumak için ne yapsam diye düşünmek.
O uyku mu kaçırıyor? Hı hı. Koyun sayanlar falan var.
Bu, bu patoloji e, gün içine kadar uzayabiliyor bazı hastalarda. Yani e, bütün gün acaba bu gece uyuyabilecek miyim? Uyuyamadığı günün ertesinde dün gece uyuyamadım, bugün nasıl geçecek e, kaygısıyla e, yaşayan insanlar var.
Tabii. Tabii.
E, bu muhasebeyi yapmamak lazım.
Hı hı.
Yani e, biz tabii uykunun bir hijyeni var. İşte belli saatlerde yatmak, belli ortamlarda yatmak, e, bunları hep tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Ama iki grup insan ayırıyoruz. Bir uykusuzluğa eğilimli insanlar, bir uyumaya eğilimli insanlar. Uyumaya eğilimli insanlar ister e, uykularıyla ilgili hijyene dikkat etsinler, ister etmesinler. Onlar her şartta uyuyorlar. E, ama bir de <coughs> çok yaşa. Bir de uykusuzluğa eğilimli olan insanlar var ki onların her şeyden uykusu kaçıyor.
Siz de görün.
İşte onların özellikle uykuyla ilgili önlemlerden uzak durmaları lazım. Yani bir e, uyarıcı, kafein içeren bir içeceğin e, yapacağı uyku kaçırıcı etki acaba uyuyamayacak, uyuyabilecek miyim endişesinden daha fazla değil.
Keşke içmeseydim. Evet.
Onun için biz bu tür hastalara, işte öğrenilmiş uykusuzluk, şartlanılmış uykusuzluk dediğimiz insanlara ne yaparsan yap yeter ki uyumaya çalışma. Çünkü uyumaya çalışmak uykuyu kaçıran bir faktör olarak ortaya çıkıyor.
Çok doğru söylüyorsunuz. Mesela bu akşam erken yatmalıyım, dün hiç uyumadım diye gittiğimizde de uyuyamıyoruz. Yani ben en yorgun ve en uykusuz olduğum günlerde özellikle uyuyamıyorum enteresan biçimde.
E, evet. Evet, çünkü uyku kendiliğinden olan bir şeydir. İşte öncesinde demin muhasebe dediğim şey, bir gevşemeniz gerekir. Bunu isterseniz yatağın dışında yapın, isterseniz yatakta yapın. Bir gevşersiniz. Zaten sonradan kendiliğinden uyur.
Ne, nedir kastınız gevşemekten mesela, ne yapabiliriz?
Hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Yeter ki çok aktif bir ortamdan hemen uykuya gitmeyin. Yani bir korku filmi seyredip hemen yatmaya giderseniz, yine tekrar söylüyorum, uykuyla ilgili sorunu olmayan hastalar için hiçbir sorun yok. Uykusuzluğa eğilimli olanların uykusu kaçabilir. İşte bir tartışma programını izleyip ondan sonra hemen yatağa giderseniz uykunuz kaçabilir. Bir futbol maçından e, çıkıp o şeyle aktive olmuşken vücudunuz gelip yatmaya çalışırsanız, koşu yapıp yatmaya çalışırsanız uyuyamazsınız. Onu kastediyorum. Yani bir fiziksel ve zihinsel bir gevşeme dönemi gerekiyor.
Evet. Aslında sizin söylediğiniz o obsesif e, yapıyla da örtüşüyor. Hani düşündükçe uykunun kaçması.
Çok yakın ilişkisi var. Evet. Evet.
E, aynı zamanda psikiyatrik ilişkisini de aslında bence e, kanıtlar nitelikte, değil mi?
Öyle. Şimdi tabii Hakan Bey'in söylediği gibi Uykuya dalma prosedürü otomatik bir şey. Hakikaten kendiliğinden gerçekleşen yirmi dört saatte bir, kimi araştırmacılara göre ilginç şekilde yirmi beş saatte bir tekrarlayan bir otomatik pro süreç. Dolayısıyla çok fazla kendimizi şey yapmamıza, zorlamamıza gerek normalde yok. Ancak bazen relaksasyon teknikleri kullanmakta da fayda var ama.
Mesela?
Mesela işte gevşeme teknikleri dediğimiz teknikler vardır. Yatağa yatarsanız mümkün olduğu kadar düşük seviyede bir yastıkla yatarsınız. Ondan sonra ta boyun kaslarından, kafadan ayaklara kadar uzanan kaslara komut vererek, gevşe, gevşe, gevşe diye komut vererek kendi kendinizi e, gevşemeye alıştırabilirsiniz.
Hı hı.
Bu bir teknik. Daha başka birçok teknik var aslında.
Nefes teknikleri var galiba.
Nefes teknikleri var. Değişik işte e, hayal kurma teknikleri var. Kendinizi relax bir ortamda hayal etme teknikleri var filan.
Hı hı.
Enteresan şekilde bilişsel davranışçı terapi dediğimiz bir teknik var. Genelde bunların hepsinin içinde olduğu bir ana başlığımız var. Bunu uygulayanlarda uyku problemine yönelik ciddi önlemler alabiliyoruz.
Hı hı.
İlginç bir şey söyleyeyim size. Uyku ilacı kullananlar örneğin <clears throat> e, uyku sorununa bir ölçüde çözüm bulabiliyorlar.
Evet. O uyku hormonunu mu e, yükseltiyor?
Uykusuzluğa. Uyku ile ilgili mekanizmaları, uyku ile mekanizmaları düzeltiyor tabii. Uykusuzluğa bir çare olabiliyor. Ancak bunu kestiğiniz zaman rebound dediğimiz ciddi problemler ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Ve ilacı bıraktığınız alışkanlık yapabiliyor.
Alışkanlık yapıyor yani.
Artı alışkanlık yapmayanlarda da uykunun değişik aşamaları vardır. Bu aşamalar baskılanıyor ilaç kullandığınız zaman.
Hı hı.
İlacı kaldırdığınızda o aşamaları daha fazlasıyla yaşamaya başlıyorsunuz. Uykusuzluk tekrarlıyor filan. De varmak istediğim nokta şu. Bilişsel davranışçı terapide ise yan etki yok. Hemen hemen hiç yok. Artı yaklaşık iki üç sene kadar koruyucu etkisi var. Yani davranışçı terapi bitirdikten sonra üç sene kadar koruyucu etkisi var. O yüzden çok kuvvetli tavsiye ettiğimiz bir tekniktir.
Evet. Ee, ilaç kullanımı hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki yani zaman zaman ilaç kullandığımız durumlar da var ama uyku tıbbı pratiği içinde bu şimdiye kadar konuştuğumuz işte gerek psikiyatrik tarafı gerek uykunun hijyeniyle ilgili sorunlarla problemi olan insanlar uyku tıbbıyla uğraşan doktorlara genellikle gelmiyorlar. Çünkü onlar zaten gergin olduklarını, işte obsesyonlarını, e, sorunları, kafaya taktıkları problemleri, yanlış yaptıkları işleri biliyorlar. E, belki psikiyatristlere e, asıl psikiyatrik tabloları için geliyorlar ama bize gelenler gerçekten uyku hastalığı olanlar. E, onları e,
Nörolojik bir probleme geçmiş oluyoruz yani oradan. Öyle mi kabul ediyoruz?
yani nörolojik tabii ki, yani uyku bir beyin fonksiyonu olduğuna göre hastalıkları da nörolojik hastalıklar. E, Birçok hastalık var. Birçok başka e, nörolojik hastalıklar dışındaki hastalıklar da uykuyu etkileyebiliyor. Karşılıklı etkileşim var. Ve bir hastalık söz konusu olduğunda tabii o zaman mutlaka ilaç kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Yani ne öneriler, ne gevşemeler, ne uyku ilaçları o zaman etkili olmayabiliyor. Dolayısıyla e, özellikle bu tedavilerden sonuç alamayan uykusuz hastalar bize geliyorlar ki o zaman da altında e, başı sonu belli uyku hastalıkları ortaya çıkıyor.
E, Kemal Bey dedi ki mesela e, işte yüzde otuz, yüzde kırkına baktığımızda e, obsesif yapıdaki kişiler oluyor.
Kesinlikle evet.
Siz e, böyle baktığınızda nasıl bir profil çıkarıyorsunuz? Uyku problemi olan insanlar mesela genelde e, ne bileyim e, A B grubu mu, başarılı insanlar mı?
Ee,
E, hani iş yükü ağır olan insanlar mı?
şimdi uyku problemi deyince e, tabii benim aklıma doksan tane uyku hastalığı geliyor ve e, her birisi farklı boyutları olan hastalıklar. Şimdi obsesyon yüzde kırkı evet depresyon, obsesyon, e, psikotik hastalıkları olan, psikiyatrik hastalıkları olan insanlar. Bir üçte biri yanlış uygulamalar yaptığı için uyuyamayan insanlar. Ama bir başka üçte biri de bacaklarında huzursuzluk olduğu için ve o huzursuzluğun bir hastalık olduğunu bile bilmediği için yıllarca bacaklarıyla sürekli boğuşan, işte akşam olduğunda bacağını koyacak yer bulamayan, yatağa girdiğinde sürekli bacaklarını gerip yastığın yorganın arasını, efendim?
Hı, rahat edemiyor bir türlü. Evet. Hı hı. Beli sırtı falan da kapsar mı bu? Bel, e, sırt e, ağrılarını falan da kapsar mı?
Hayır, sadece bacaklarda, dizin altında da ağrı değil, uyuşma değil, böyle tarif edemediği bir his insanı çılgına döndürüyor.
Yani rahat edemiyorum. Hı hı.
Ne yapacağını bilemiyor, yatağın içinde duramıyor, kalkıyor, bir daha geliyor, do- kalkıp dolaştığında rahatlıyor, yatağa girince tekrar başlıyor. İşte bu hissi bazen sinemada, tiyatroda, konserde de yaşıyor insanlar ama sadece akşam olan bir his, ara ara olup ara ara kaybolan bir his.
Hı hı.
Dolayısıyla çok zor teşhis edilen.
İlginç.
Onlar da uykusuzluk diye dolaşıyorlar doktorlarda.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla
Huzursuz bacak sendromunu ben daha çok böyle hani ayaklarını sallayanlar vardır ya, oturduğu yerde bacaklarını sallayarak oturur.
yok, hayır. Onlar keşke öyle olsa.
Onlar zannediyordum. Evet.
Huzursuz bacak sallamıyor. Ee, sallasa da işe yaramıyor. Ne yapacağını bilemiyor.
Hı hı.
Ee,
Peki onun için size e, yine başvurmak gerekiyor, öyle mi? Problemi yaşayan nasıl tedavi ediliyor peki?
evet, yani huzursuz bacak bir uyku hastalığı, ilacı var.
E, çok enteresan.
Huzursuz bacak genellikle genetik bir hastalık olmakla birlikte işte bazen e, sekonder olarak da ortaya çıkabiliyor. Yani bir demir eksikliği olduğunda bebeklerde, kadınlarda, gebelik sırasında, <clears throat> doğumdan sonra da çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama hiçbir sebep olmaksızın çok küçük yaşlardan, yani üç beş aylık bebek hastalarımız var. Akşam olduğu zaman bacaklarını sürekli geriyorlar, yatağa vuruyorlar, bir türlü uyuyamıyorlar. Mesela onlara birazcık demir takviyesi yaptığınız zaman düzelenler de var.
Hı hı.
Ama daha uzun süreli tedaviler yapmanız gereken hastalar da var.
E, ne kadar sürer aşağı yukarı e, bu tedavi süreci Hakan Bey? Tabii yine o doksan dokuz gruba göre farklı <laughs> özellikler taşıyordur ama hani ortalama ve en hani yoğun gördüğünüz gruplara bakarak.
Ee, şöyle söyleyeyim, yani e, uyku hastalıkları genellikle kronik hastalıklar. Bir huzursuz bacaktan bahsedersek mesela e, ömür boyu süren bir hastalık. E, dönem dönem